Hepinize yeni bir videodan merhaba dostlarım. Anadolu sunucusunun yirmi ikinci bölümüyle karşınızdayım. Agalar, videoya geçmeden önce sizden bir ricam olacak. Oyuna yeni başlayan veya yeniden başlamak isteyen arkadaşlar varsa veya yeni hesap oluşturacak arkadaşlar varsa yeni hesaplarınızı yorumlara sabitlenmiş benim linkimden açarsanız on numara olur. Size ekstra giren çıkan hiçbir şey yok. Sadece app çektiğinizde ben de ufak bir kısmını alıyorum. Bana çok büyük desteğiniz olur. Şimdiden kaydolan arkadaşlara çok teşekkür ediyorum ve sizi Anadolu sunucusunun yirmi ikinci bölümüyle baş başa bırakıyorum. Beyler, silah ustasının yanındayım. Elimde bayağı bir zehir var. Bunları kendim düşürdüm. Bayağı dedim sekiz tane artı yedi var. Bir günde işte düştü bunlar. Hatta bir gün bile değil yani. on iki on üç saatte falan bunlar düştü. Eldivensiz kasıyordum. Bunları vuracağım. Hepsini burada sekize atacağım. sekiz geçenleri de demirci ile dokuza sallayacağım. Şöyle ilk zehirden başlıyorum vurmaya. Haydi bismillah. bir de bir ile başlar mıyız? bir de sıfır. Bir tanesi gitti. Şu an zehirin tanesi elli M. Bu da yandı. Artı dokuzun da tanesi on won. Yani öyle bir saçma piyasa var. Saçma değil aslında yani normal piyasa. Ama burası değerli demek istediğim. Şöyle tak bir zehir. Oğlum hocam geçirecek misin artık? C birde basıyorum, dur. Bir dakika, C üçe geç. Bir C H attım. Belki C üçte geçer. Şöyle tak alnını silerken vurdum, yandı. Bir daha alnını silerken bir daha vurdum. Aha geçti. Bir tane sekiz. Bu dokuz olursa yine ikiye katlarız. Tak vurdum, bu yandı. Beyler tek şansımız var. Bayağı kötü geçti. Sen dokuz olur musun? Bence bu yanacak. Sonra sekize vuracağız, yine yanacak. Şöyle dokuza vurdum. Aha. E, iyi. on won attık cebe abi. Güzel lan güzel. Tamam, hepsini yaksan olur. Bir tane geçirsen yeter. Güzel güzel, karla başladık. Hacılar, bizim yayı sekize yine deneyeceğiz. Yine artı altı. Böyle iki tane senlöksitimiz var. iki tur yediye deneyeceğiz. Geçerse sekizde vuracağız. Yani artık geçmesi ümidiyle şöyle bir yediye ilk vuruyorum. Artı yedi. Hocam gözünü seveyim, şurada sekiz ver. Tanrıların mührü atacağım da sana. sekiz verir misin? Şöyle vurdum. Oha, gecikmeli geldi. beş yüz dakika sonra geldi ama sekiz oldu. sekiz oldu. sekiz oldu. Dedim malzeme bitti, malzeme de var. Ama sandukam yok. Çözeriz çözeriz. Sıkıntı yok. Çözeriz. sekiz oldu ya sonunda ya. Oh be. Abi geldik. Metal deneyecektik normalde ama para yok. Biraz sandık açtık ama çıkmadı metal. Sanduka da yok. Aytaş alacak da para olmuyor. Ben direkt Tanrı'nın mührünü vuruyorum. Bir tur deneme hakkım var. Direkt basıyor mu tamam deyince bilmiyorum. Abi inşallah geçer ya. Valla sekize çok zorladı. İnşallah dokuza tak diye geçer. yedi bin hep yatıyor şurada. Geçerse çok değerli bu ya. Şöyle tamam diyorum, direkt basıyorum bilmiyorum. Tamam basmıyormuş. Haydi bismillah. Şöyle abi artı dokuza Zodiac yayımızı tanrıların mührüyle vuruyorum. Allah'ım inşallah geçer. Vurdum ananı avradını. Tanrıların mührüyle geçmedi. Biz bunu bok basarız. <laughs> Beyler Allah yardımcımız olsun bundan sonraki dönemde. Tanrı'nın mührüyle bunu basamadıysak metalle zor basarız. Neyse, yapacak bir şey yok. Elimde beş tane kusursuz anahtar var. Bunlarla şurada kolye sandığını açayım. Belki içinden bir çift tamlıklı bir kolye çıkar. Demirhane, Argos dişi, Demirhane, Yohara, Metin taşı. Daha bundan kolye çıkaramadık. Bugün Zodiac günü ve ben de bayağı bir Zodiac çıkacağım. Bugün en az bir yirmi beş tur çıkmayı düşünüyorum. yirmi beş turdan ortalama elli paket sanduka yapar. Birazını satar, metal çıkartacağım ve yayı basacağım inşallah.
Ve bekçimiz bitmiş. Bekçi çıkarmam lazım. Şöyle bir on tane iş şansı sizle beraber açalım. İnşallah çok zorlamaz bekçi. Kor geldi. Koru alayım ya. Bir tur daha çevirecektim normalde de. Hızlandırıcı, hızlandırıcı, balıkçılık, hız iksiri. Ya da böyle kutsama falan verirse o da güzel olur. O da mesela karlı. Ama temelde bekçi istiyoruz. Ejderha madalyası. İlk üç sandık çöp. Zen ver. Zenler yirmi M abi şu an. General parşömeni geçtik. Buz cadısı. Ver ya ver, ne olur ne olmaz ver. Boşa gideceğini buz cadısı alayım. Büyülü bakır. Aslında büyülü bakır da lazım ama onu düşürürüz. Güneş özütü. Şeftali şarabı. Çöp. Şuradan ver lan bir tane bekçi. Taş sanatı. Son üç sandık. Arttırma kağıdı. Arttırma lazım oluyor beyler. Arttırmayı alayım. Arttırmayı alayım. Arttırma lazım. Hep bir alıyoruz sonra sıkıntı. General geçtik. Bir general daha. Saldırı markası. Ekleme. Taş sanatı ve son sandık. Son sandıktan ver ve gitmeden. Ekleme. Şeftali şarabı. Çöp. Savunma markası. Neyse aldık. Ben biraz daha açacağım. Çıkınca gösteririm. Biraz daha açmam şart. Yaklaşık olarak bir on sandık sonra direkt bekçiyi çıkardık. Zorlamadı zorlamadı. Güzel abi. Hayırlı uğurlu olsun. Ben Zodiac'a devam edeyim. Yaklaşık olarak bir yedi saattir, altı yedi saattir farm atıyorum. Şu an saat sabahın tam yedisi. Arada bir yemek yeme falan filan bir şeyler oldu. Aslında sekiz saattir farm yapıyorum da hani işte o arada yemeği falan çıkarırsak bir yedi saattir farm atıyorum ve üç buçuk paket sanduka kastık. <laughs> Tabii ama bu hesap başı üç buçuk paket. sekiz hesabın sekizinde de bu var. Yani yaklaşık olarak bir yirmi sekiz paket sanduka kastım. on beş tur girdim bu gece. Yarın da devam edeceğim. Şimdi bir yatacağım. Uyandıktan sonra devam edeceğim. Bir on tur on beş tur yine öyle dönmeyi düşünüyorum. Muhtemelen on tur dönerim. Hedefim elimde elli paket sanduka olması yani. Sadece çarşamba günü için bir sonraki gün de var. Bunun daha perşembesi var. Perşembeye döneceğim. Bir yirmi paket sanduka kendime ayırırım, on beş yirmi paket. Geri kalan hepsini satacağım abi. Gelen parayla metal alacağım ve yayı basacağız. Hedefim bu şekilde. Hatta sandukalar şu an iki won on dokuz M şu an camda en düşüğü. Ben de hepsini salladım abi pazara. Kral eventi bitmeden ne kadar satılırsa gümüş kral almak istiyorum. Zaten kasıyoruz abi. Önümüzde daha perşembe Zodiac var. Perşembeden sonra cumartesi var, pazarı var. Sandık açısından sıkıntımız yok. Metal daha önemli şu an için. Üstüne tabii ki çar gece boşta kalır mı? Kalmaz kardeşim. Ben uyurken de bu çar para kasacak. Bastığımız zehri dokuz buçuk won'dan sattım. Zehir piyasasını gördüm ve tekrardan geldim buraya. Hesap tam olarak sunaklık olmadığı için eldiven takarak kasamıyorum tabii ki ki zaten gece uyuyacağım. Ara ara da ölüyor hesap. Böyle saatte bir falan da olsa ölüyor. on x'imiz falan buralık değil. Yapacak bir şey yok abi. Buna da şükür diyelim. on wonluk yatırımla buraya hesabı dizdim yani. Daha ne yapacağız? Hesabı burada bırakıyorum. Paskalya attı. Paskalya eventi tekrar geldi bu arada. Böyle bir saçmalık olabilir mi ya? Etkinlik eşyalarını kapatayım da. Paskalya tekrar geldi abi. Daha yeni gitmişti zaten. Ben yatmaya gidiyorum artık. Vallahi uykum geldi. Kaç saattir farm atıyorum ki üstüne uyanıp tekrar atacağım beyler. Ben olsam buna bir like atardım. Ben izleyici olsam. Deyip arayı bir reklamı çekeyim. Ama şaka bir yana gerçekten bayağı bir farm atıyorum. Sırf daha iyi content için. Ömür gidiyor yani agalar. Neyse bu çar burada kalsın. Bu çocuk Yatışa kaçar abi. Sabah görüşürüz. Sabah oldu ve ne kadar <laughs> zehir düştüğünü göstereyim. Abi iki taneydi vallahi şimdi düştü lan biri. İki taneydi burası. Biri en başta düştü. Biri nerede düştü bilmiyorum artık otodayken bir ara. Biri de şimdi attı. Abi çok kötü. Vallahi çok kötü. Şu on tane kusursuz anahtar atmış. Bunu da şu kolye sandıklarını açalım. Artık bir tamlıklı bir kolye görebilsek en azından. Aha bir tane kolye gördük. Sonunda şükür. Bir tane daha bir kolye verir misin? Gece cedeti çürük çekirdek. Kolye çift tamlıklı mı? Yok, bu da tek tamlıklı. Bunun dışında biraz parça atmış. Ne kadar attığına bakmadım. Ama en az hepsine onar tane atmış. O açıdan fena değil. Yine de uyurken yedi sekiz on para geldi abi. Güzel güzel. Abi pazara baktım. Bütün sandukalarımız satılmış. Bu çok güzel bir haber. altmış bir wonluk bir satışım var. Şimdi hepsiyle gümüş okey alma zamanı. Okey demiş ama gümüş kral alma zamanı. Çok iyi abi. Biraz bir stok yaptım. Toplam altı yüz kırk altı tane gümüş kral aldım. Bir yüz on tane de altın kral aldım. Biraz daha da yapacağım bunlardan stok. Hatta şurada da gümüş kral kalmış. Biraz daha da yapacağım. Ben gelen sandukaları yine satacağım. Hatta yukarıda da kral kalmıştı. Altın da şöyle bir dört yüz demeyi falan düşünüyorum. Onu da dört yüz dersek artık basalım da artık yani silah. Ne kadar? yirmi altı tur Zodiac attım totalle. Bir on bir tur daha Zodiac attım. Ve biraz stoğum var burada. Hatta dur. Bir yirmi beş tane daha yançarda vardı, onu unutmuşum. yüz otuz beş tane altınımız var. altı yüz yetmiş üç tane gümüş kral ganimetimiz var. Bunları açacağız. Altın kral eventi bitti. Bitmeden bayağı toplu açıyoruz. İnşallah burayla yayı basarız. Altınları sizle beraber açalım. Gümüşleri birazını belki açarız, bilmiyorum. Çok var. Çok uzun sürebilir. Şöyle altınlardan başlıyorum abi. Bolca titan lüks ve metal istiyorum. Değerli kor. Şöyle para edenleri aşağıya ayıracağım. Metalle başlarsak güzel olur. Şöyle erkenden bir demirci taşı. Demirci taşını da ayırayım. O da yine işimize yarar. Kutsama parşömeni, geçiş bileti falan. Hocam bir tane bir metal verir misin? Ejderha sandığı. Bunu da kullanırız. Razador, yırtıcı aslan, maslan umurumda değil. Kahramanlık madalyası. Verme kardeşim, bunları verme. Para edecek şu anda herhangi bir şey alamadık. Akik, ay taşı. Bir tane ay taşı geldi. Ay taşları da artmış bir won. Destan skor güzel. Destan skor fena değil. Metal. Bak temel olayı metal. Heh, bir tane metal aldık abi. Şuradan bir dört tane falan metal alsak çok kafi bizim için. Değerli kor, mor falan. Bir büyülü metal daha geldi. Güzel. Biraz serileşiyorum. Kral Des, pet kitabı sandığı. Titan Döküs. Sonunda bir Titan Döküs aldık. Değerli kor. Bir Titan Döküs daha geldi aradan. Gördüm. Bir değerli kor daha geldi. Bir büyülü metal daha aldık. Dördüncüyü de verir misin abi? Dördüncü büyülü metal de gelsin. Verir misin? Vermedi. Totalde ne aldık? yüz otuz beş tane altın kraldan üç tane büyülü metal, üç destansı, altı değerli. Aslında destansıyı fena atmamış. Şu destansları tak açsam antika safir, antika grana, antika yakut fena değil. Değerliden ender yakut, ender yakut, ender yeşim, meşim fena değil. Açabildiğimiz kadar gümüşü sizle beraber bir açalım. Sonrasını biz açarız. Ne kadar çıktığını gösteririm. Abi beş tane oldu bir anda büyülü metal, çok güzel. on üstte büyülü metalim olursa totalde ben okeyim. Bayağı güzel olur bizim için. Ama hala beşte kaldık. Hocam biraz daha verir misin? Vermedi abi. beş tane büyülü metalimiz var. Biz bunların hepsini bir açıp gelelim. Bakalım ne kadar çıkacak. Neredeyse bütün sandıkları açtık ve on dört tane metal oldu. Son bir yirmi altı tane kaldı. Bunları da sizle beraber bir açalım. Bir büyülü metal daha verdi. on beş oldu. Bir tane de on altı oldu. Gitmeden bir tane daha verdi. on altı tane büyülü metal aldık.
Bunun dışında şu korları da açalım. Buradan da bayağı bir yakutumuz var herhalde. Bir iki tane yakut çıkabilir. Vallahi ben drop'tan çok memnunum. Hiç bu kadar çıkacağını düşünmüyordum. Bu kadarlık ay taşı alacak param yok. Öyle bir <laughs> sıkıntımız var. Ay taşlarını bir çözelim bir şekilde. Yumurta murta vardı. Ucuzdan ucuzdan satalım. Silahı on altı kere dokuza deneyeceğim abi. Şu simyaları bir üste vuralım. Ay taşı almak için para lazım. Hop bir tane antika yakut. Bir daha vurdum, yandı. Ama altyapımız var. Şuradan bir ender. Yandı. Hazır yanmışken vurdum. Bir antika daha. Çok güzel. Bir tane de bir on x gelebilir. on x'i vurdum. on x de geldi. Güzel. Güzel güzel. Bunları satıp hemen bir ay taşı çekip geliyorum. Her şeyi ayarladık. Geldik o büyük ana. on altı tane metalimiz ve artı sekiz yayımız var. İnşallah buradan dokuz alırız. Twitch'te şu anda yayındayız. Bir arkadaşı bir sözüm vardı. Bizim eskiden bir totemimiz vardı. otuz bir kere evet hayır totemi. Size burayı otuz bir kere göstermem de. Bir otuz bir kere evet hayır diyeceğiz. iki, üç, dört. Sadece ilk basışta yapacağım bunu. altı, yedi, yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz geliyor. yirmi dokuz, otuz ve otuz bir. Bir de sıfırla başladık. Tamam, bundan sonrasını tak tak basabilirim. Abi dilerim on altı metalle geçer. ikide sıfır. Hadi bakalım. Şöyle bir daha vurdum. üçte sıfır. Bir nesnenin yükseltilmesi başarıyla tamamlandı deme bize. Hop dörtte sıfır. Bir daha vurdum. beşte sıfır. Şaman buff'ımızı aldık. Vurdum altıda sıfır. Şöyle bir yerini değiştirelim. altı oldu. altıda sıfır. Bir daha vurdum. yedide sıfır. Abi yapma. Yapma, gözünü seveyim. Şu an paralar gidiyor elden. Vurdum sekizde sıfır. Yarısı gitti. Şu an yarısı gitti. Oyun sesini kapadım. Lan para yok. Depocuya giderken basacağım, bir yandan won çevirmemiz lazım. dokuzuncuyu vurdum. Yandı. dokuzda sıfır. Hop. Abi geç artık, on oldu. onuncu metal. onuncu metal yapma, gözünü seveyim. Aha Big Nova veriyor. Kanka beşe o yirmi M verdi. Geri vereceğim, geri vereceğim Big Nova, teşekkür ederim. Son altı metal. Son altı metal. Abi vurdum. Yine yandı. Dur ya dur. Bir C H atılır ya. Vallahi geçmiyor. on bir oldu. Bir C H ikiye geçtim. Şöyle tak vurdum. Gitti. on ikide sıfır. on üç geldi. on üçte sıfır. Abi geç artık. on dörtte sıfır. on beş. Oh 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 oh. Sonunda. Abi var ya, geçmeyecek dedim ya. Vallahi geçmeyecek dedim. Yani on beşinci de geçirdi. Dedim geçmeyecek. Oh be. Hayırlı uğurlu olsun. Bir tane metal kaldı beyler. Bir tane metal atılır. Oh be. Artı dokuz. Yayımız hazır abi. Yayımız hazır. Buna tabii bir altı yedi sallayacağız. Buna metin, canavar, mana bir şey gelirse dururum. Yani çok bana yarayan bir şey yok da işte hani maksat altı yedisi de olsun. Bir element attıracağız. Bu kadar. Ama en önemli kısım bitti. Vallahi geçirdik. Hayırlı uğurlu olsun abi. Daha kuşağı var bunun. Kuşağı da halletmemiz lazım. Beyler yaya da bir element attıracağız. Artı bir attıracağım. Ee, cinsel Orhan herkes tanıyor. Ben tam çıkaramadım arkadaşı ama sıkıntı yok dediler. Bütün chat'i ayarlamışım halbuki değil mi? <laughs> Bak şimdi bunu aklıma soktu. Bütün chat sıkıntı yok dedi. Her sunucuda atıyor bu arkadaş falan filan dedi herkes. Baya arkadaş falan da yansıttı. Veriyor mu ya Allah'ım inşallah hiç yayın bitmez. Vallahi verdim gitti. Adam şimdi oyundan çıkıyormuş, büyük patlarız. Yok sanmıyorum ya, adam zaten şimdi övme safhaları başladı. Ya adam zaten abi şu şekle bak hey ya, adamın kendi silahı elementi. Kanka ne olur satma. Piyasal satıyorsan ben alayım. <laughs> Yabancıya gitmez. Buz mu atılacak? Buz atalım buz ya, biz bunu ninjalara okturuz. Buz at buz buz. Benim şimşekle işime yaramayacak. Ben maksat satarken iyi satayım diye şey, buz at buz. Cinsel Orhan kardeşime güvenim sonsuz beyler. Siz niye şey yaptınız? Cinsel Orhan kardeşime benim güvenim sonsuz. Şu heybete bak hey yavrum benim. Kuşağına kurban. Adam bakır çana element atmış. Of şu tipe bak. Abi bu artı birde altı buzun gücü gelmiş. Ee, cinsel Orhan Reis artı üç ne kadar? <laughs> Abi yay bir daha yansıtıldı. Artı iki de sekiz. Ee, artı iki de sekiz. Ya belki dört gelir mi? Bir düşünelim. Abi bak şu mesajdan ben bu yayı sana vermem, on iki bana hiç vermem diyen adam buna sekiz getirmiştir. on altı gelmiştir. Ben sana ne geldi? on altı. Dedim dedim dedim. Tamam on beş ve on beş olsun ya, on beş olsun ya. Abi hayırlı uğurlu olsun oğlum, on altı element gel. Silah attırsaydım keşke. Kuşakta dört element verecek. Abi element dediğin cinsel Orhan'dan atılır. Bak güvence vermedim. Güvence bile istemedim, vermedim. Güvence bile istemedim. Kral yapıştırdı on altı. Element dediğin cinsel Orhan'dan element loncasından atılır abi. Bak abi şöyle bir yay piyasasına da bakalım. Yaylar şu anda artı dokuz en düşük Zodiac yay iki yüz elli won. otuz altı ortalama. Bizimki silahta on bir ele on bir ortalama verecek. En yakını bu. Borsa kaplanı kurmuş üç yüz ona. Artı bizimkinin elementi var. on altı element dediğin şey bu üç yüz yetmiş beş falan won. üç yüz yetmiş beş dört yüz on arası falan eder. Çok güzel yay. Bayağı elit bir kuşak yapacağız. Buna şimdi bir altı yedi sallayacağız. Çok fazla epim yok. Gelirse artık sarı parlak parçaları çekeyim. Bir altı yedi sallayalım. Şöyle ilk altı yedimize bakalım. Geçti mi? İyi ki geçti. Ne geldi? Şeytan geldi dört. Yanına da bir sekiz metin falan bir şey bıraksana. on canavar. sekiz metin. Hani böyle basit, her zaman gelebilecek şeyler. Çok yormayan şeyler. Bir on canavar bıraksan. Çok bir şey mi istiyorum ya? Bir tur daha altı yedi çıktı. Şöyle baktım, başarıyla eklendi. on canavarımı verdin mi? Düşük rütbe verdi aslında da düşük rütbe yaramıyor beyler. Şimdi bunu en son şöyle düşünüyorum. Normalde buz da benim çok işime yaramıyor da. Eninde sonunda bu kuşak satılacak mı? Satılacak. Satıldığında şimdi bu silah aslında tam aslında meleycilik bir kuşak. Meleycilere kitleyeceğimiz bir kuşak ileride. Onun için böyle sekiz metin gelir. Ha metin benim de işime yarıyor şu an tabii de. sekiz metin gelir. on canavar falan gelir, dururuz. Şöyle tak değiştirmeye başlıyorum. dört zodyak. Geç. bir şeytan. Çok iyi. Böcek mistik. Ölümsüz. Ben de buralarda bir yerde bir altı yedi daha olacaktı. Neyse demiş. Bir yirmi tane daha altı yedim var. Şöyle tak bir de attım. üç buzun gücü. üç yemez. üç yemez. Buzun gücüne duracaksam onun on beş olması lazım. Böcek şeytan. Zehirleme. S T R'de de durmam. Bir yarı. Yarılık bir olayımız yok ya. Geçtim. yirmi beş S T R. Kanama. on şeytan. iki rüzgar. Kanama. Ver şuradan bir sekiz metin. bir zehirleme. Düşük rütbe yanındaki buz olsa belki durabilirdim bu arada. Buz olsa durabilirdim. Rüzgar kesmiyor. Düşük rütbe. Şeytan. Metin taşlarına karşı güçlü toplam. Geç. Bir metin. Bir metin. Bir metin de Durmam ya herhalde. Bir düşüneyim de. Hani yirmi beş emişe gidecek bu. yirmi beş emişte iki metin alsın, daha da fazla satabiliriz yani. Bir düşüneyim. Abi herkes geç dedi ki bence de geçelim. Yani bir metin yana düşük rütbe olsa dururdum. Mesela öyle bir şey olsa dururdum. Ork düşük rütbe on beş S T R. dört bin yedi yüz epim var. Vallahi atacağım, inşallah gelir. Çok da güzel ep yiyor ama yiyecekse bu silah yirmi Zodiac. Ulan var ya, seni zamanında aramıştım. Ama geçiyoruz. beş şeytan. sekiz metin. sekiz metin. Tamam. O ruh vuruşu düşmanlığının yüzde bir şansı sersem metin. Çok iyi. Çok iyi. Zihinselleri de kitleriz bunu. sekiz metin. Abi hayırlı uğurlu olsun. iki metin buradan verir. dört buz alacak. on bir ortalama oldu. Daha ne istesin ya? Daha ne istesin? üç de S T R verecek. Oh harika. Abi kuşak işini bir çözeceğiz. Şu anda piyasada yirmi beş emiş kuşak hiç yok. Ee, Wizard Reis sağ olsun bir otuz iki won borç veriyor. Ona direkt bu akşam ödeyeceğim borcunu sağ olsun. yirmi dört emiş bir tane kuşak alacağım. Teşekkür ederim buradan da Wizard Reis'e sağ olsun. Normalde böyle şekilli şüküllü bir kuşak almayı düşünüyordum ama direkt iki x yapıyor. Yani bir otuz won falan fark oynuyor arada. O yüzden şu anda en düşük yirmi dört emiş bu. otuz bir won. Bir daha bir aşağıya bir kontrol edeyim. Ya yirmi dörde şey yaparım. Abi getir kuşağı götür işte şu kadar won'u tarzı bir şey yapabiliriz. Bir won bozmam lazım ama. Abi tam kuşak alacakken Wizard Reis bir arkadaştan yirmi dokuz won'a düşürdü. yirmi dört emiş alıyoruz. Twitch ikiye bölündü. Bir tayfa diyor ki yirmi üç al. Üste vur, yirmi üç daha rahat geçiyor. yirmi dörtte uğraşma. Bir tayfa da diyor ki tam oylama yaptım. Tam yüzde elli elli çıktı. Bir de diyor ki yirmi dört al. Ben mantıken yirmi dört alıyorum. İkisini de ben yirmi üçü de çok denedim hayatımda. yirmi üç yirmi dört kadar zorluyor. Abi aldım gitti. Aldım gitti. Hayırlı uğurlu olsun. Zodiac Char'larının bütün kuşaklarını aldık. Bir tane on dokuz çıktı. beş tane de diğer kişiye özellerden çıktı. Abi bunları üste vuracağız. Bir şey emdirmeden direkt üste sallayacağım. İnşallah burada bir parlar da yirmi beş gelir. Chat'i falan kapatmama gerek yok. Zaten parladığında yirmi beş olduğunu anlayacağız direkt. Çok zor. İhtimaller çok zor ama niye olmasın be? Niye olmasın? Geçiren de bir kuşak. Şöyle abi ilkini vurdum. bir de sıfır. bir de sıfırla başladık. Şöyle ikinciyi yapıştırdım. iki de sıfır. Hocam şurası bir parlasın. Bugün çok mutluyum. Üçüncüyü vurdum. Yine parlama yok. Abi dördüncüyü Teovahta'nın yanında yapıştırdım. Böyle Teovahta'nın tam arkasına geçeyim. Hani ben ona geçireceğim mantığıyla. Şöyle vuruyorum. yirmi beş emiş. Hayırlı uğurlu olsun. Ya da olmasın. Olmadı. Yapacak bir şeyimiz yok. Ben bu yayı direkt emdireceğim böyle. Bunu bir şekilde bir ara atarız abi. Acelesi yok bunun. Ama atacağız. Yani bu her türlü atılacak. Bonus emişi diyelim. Şimdi yeni kuşağımızı şöyle size göstereyim. Nesneyi em ve yok et. Abi şu anda on ortalama veriyor. on bir verecek. üç buzun gücü veriyor. dört verecek. bir metin veriyor. iki metin verecek. yirmi beş emişi. yirmi beş emişte aslında bayağı bir artacak kuşak. İnşallah geçiririz. <laughs> İnşallah. Şu anda da çok işimi görecek bu halde. Abi yeni kuşağımız hayırlı uğurlu olsun. Vallahi yaptım gitti. Şu anda yirmi beşe geçtiği an sunucunun en elit kuşaklarından birisi olur. Bayağı iyi kuşak. yirmi beşe geçtiğinde muhtemelen bir altı yüz on, beş yüz, altı yüz on gibi bir değeri olacak. Bayağı maliyetli. Yani böyle düşünürseniz bayağı maliyetli. Hayırlı uğurlu olsun abi. Hasar testine geçeceğiz. Agalar bu videodan da duyurayım. Kuşağa iki buçuk wonluk atmalık kuşak getirirseniz eğer ki geçer yirmi beş emiş olursa altmış won veriyorum. Geçmezse de hiçbir şey yok. Böyle bir şeyimiz var. Muhte zor bunlar. Yanlış mı kuşak? Nasıl ya? Aa yanlış kuşağı atıyoruz lan. Dur yirmi bire atıyorduk. Dur. Kafa gitti, kafa gitti. Pardon pardon.
Bir aydır onda takıldığım için kafa ona gitti bir an, onu normal sandım. Tamam, düzelttik düzelttik. Abi iki buçuk won şu anda atmalık kar geçerse altmış won veriyorum. Şöyle ilk bir çokonat getirdi. Bir tane de kasap reis getirdi. Onlarınkini deneyeceğim. İlk çokonatınkini şöyle yapıştırdım. Çokonat reisinki gitti. Bir tane şu arkada var. Şimdi paranoyak oldum. Ben bunu hiç durmadan bakacağım. Doğru kuşak, tamam. Bir tane de kasap reis için vurdum. Kasap reisinki de gitti. Kaldı abi. Kaldı. Ama bu kuşağı daha çok deneyeceğiz. Bir iki tur daha şöyle kuşak sallıyoruz. Cinsel Orhan Reis'e. altmış won'un sahibi Cinsel Orhan olacak mı? İlkinde olmadı. Abi bir tur daha şöyle tamamı kapattım. Tam Teo Vahta'nın yanına koydum. Tak vurdum. Maalesef Cinsel Orhan da başaramadı abi. Abi bayağı bir kuşak deneyeceğiz herhalde bugün. Bir altı tane daha kuşağımız var. Bakalım altmış won kime gidecek? Veya gidecek mi? İnşallah burada birisine veririz hemen zorlamadan. Şöyle tak ilk denememi Wizard Reis'i yapıyorum. Bunlar Wizard Reis'in kuşağı. Sonuncusu sadece Lord'un. Tak bir daha vurdum. Yine yirmi dört. Abi şurada bir parla ya. Üstün bir parlasın ya. Gözünü seveyim. Doğru kuşak deme lan. Şöyle vurdum. Yine yandı. Bir tur daha vurdum. Yine yandı. Son. Wizard Reis'in son. Vallahi vermek istiyorum. Wizard Reis bugün sağ olsun borç da verdi. Abi şöyle yapıştırdım ve Wizard Reis'in bir şansı kalmadı. Yandan Lord bekliyor. Ottoman loncasında. Lord'a altmış won'umuz hayırlı olsun diyebilir miyiz? Tak vurdum. Diyemedik. Diyemedik. Başaramadık. Bir dokuz tane daha kuşağımız var. Dördünü Jagner getirdi. Beşini her şey yoluna getirdi. Bunları vuracağız. Bu sefer ejderha ateşi burnundayız. Allah'ım inşallah konuyu biliyorsun. Bugün yaşlı kadına baktık. Pek şanslı günümüzdeyiz. Sıra sıra vuruyorum. Haydi bismillah. Şöyle tak ilkini vurdum. yirmi dört. Bir tur daha vurdum. yirmi dört. Abi üçüncüyü vuruyorum. Jagner Reis'in yirmi dört. Jagner Reis'in sonuncusu. Abi şöyle vurdum. Yine yirmi dört. Jagner Reis için gitti maalesef. Son bir beşlimiz var. Buradan inşallah geçer. Tak bastım. Dur ya, silah çıkaracağım. Bir arkadaş yumruk at basarken geçecek diyordu. Bir de onun totemini yapalım. Her şeyi deniyoruz. Şöyle tak yumruk attım, yandı. Bir tur daha yumruk attım, yine yandı. Basılı tutarken tak üçüncü de yine yandı. Geç lan artık. Oğlum kaç tane attık? Devat'tan bak gözlerime geçir bunu. Ayık ol, hakkını alırım ha. Abi vurdum, yine yandı. Yine yandı, yine yandı. Valla ben üzülüyorum arkadaşlarım parası gidince. Bayağı denedik. Bayağı denedik. Kayıt dışı da deniyoruz biz. Yani bir otuz beş kırk tane yedi şu anda. Çok ısındı. Bir yerde bir arkadaşı patlayacak. Ananı satayım, geç. Aha geçti. Vallahi geçti. Vallahi geçti. yirmi beş emiş. Vallahi dedim lan bu gece birine patlayacak diye. Bu gece birine patlayacak dedim. Abi Mehmet bu işin piri ya. Vallahi geçti Mehmet. Bak bu çocuk ne zaman totem yapsa geçiyordu. Ya şu çocuğun totemler bir kere mi şaşmaz? Bir kere mi şaşmaz? Abi ben hayatımda bu kadar şanslı biri görmedim. yirmi beş emiş oldu. Abi vallahi yirmi beş emiş oldu. Şu an beyler bunu YouTube'dan izliyorsanız arkada müzik açıktı. O yüzden kayda girmemiştim. Mehmet'in bilmeyenler için Mehmet'in çok saçma totemleri vardı. üç defa kırk altı aradık. kırkın altı D J'de aradık.
Dice'da yani. Ve yirmi beşe geçti. Abi şimdi akıllarda bazı sorular var bakmadan önce. Normalde bunun ortalaması altı ismi altı her şey artıyor. Biz kuşağı emdirirken şöyle bir şey atıldı ortaya. Sen bunu yirmi dörde emdirdikten sonra yirmi beş olsa da bunun buzu artmayacak. üç buz gelecek diye bir şey atıldı ortaya. Bilmiyoruz ama yirmi beş emiş oldu. Şu an altmış won girdi bize aslında, bu kadar seviniyorum da. Ama yirmi beş emiş yaptık. Oyunun şu an en elit kuşaklarından biridir. Şimdi kuşağa bakmak istiyorum. Buz artmış abi. Metni artmış, on bir ortalama, yüz yetmiş bir S T R. Of! Bu kuşağın güzelliğine bak. Hadi hepsini geçtim. Ruh vuruşu düşmanları yüzde bir şansı sersemletir. Ulan çok iyi. Çok iyi. Beyler, oyunun en elit kuşaklarından biri gerçekten. Hayırlı uğurlu olsun. Bir içgörü alalım. Bir aşağı yansıtılır abi. Bir aşağı yansıtılır. yirmi beş emiş. Şu an şu kuşağın değeri beyler yay altı yüz on. Muhtemelen yirmi beş emiş kuşakta yüz küsür won falan. altı yüz on ne lan? Yay dört yüz won. Muhtemelen kuşak falan yüz küsür won falan diyor. beş yüz beş yüz elli won arasında bir kuşak. Ananı satayım. Neo yazdım alıp. <laughs> Ne o? Vallahi kafayı yedim beyler. Beyler kafayı yedim. Sana da E O diye. <laughs> Max hasar göreceğiz abi. Max hasara bir bakacağız. Kaç vuracağız bakacağız. Çok iyi oldu ya kuşak. Abi geldik o en güzel, en tatlı ana. Hasar denemeye. Şimdi en son yine Ochado denemiştik. Metne kırk beş buçuk K falan vuruyorduk. kırk beş, kırk beş buçuk tam öyle bir şey vuruyorduk. Şimdi bakalım kuşak ne kadar arttırdı. Yine her şeyi basacağım. Daha pet gelecek buraya. Bunu unutmayın. Daha petimiz yok. Kuşak bakalım ne kadar oynattı abi. Çok merak ediyorum. Hiç de bir fikrim yok ne kadar oynatacağı konusunda. Şöyle saldırı, savunma, her boku basıyorum ya. Savunma markası bile bastım ya. Abi tam burada bir de ufak bir reklam. Bak reklam. Hasar tahmininizi yoruma yazın. Hasar tahmini. <laughs> Böyle böyle, böyle etkileşim oluyorlar beyler. Şöyle abi namertlik metnine vuruyorum. yirmi dört kırk yedi K. Oğlum az arttırdı sanki. Aa bir dakika, gümüş kolye yok. Metinli kolyemiz yok. Geçen de bunu unuttuk. Metinli kolyeyi almadık, dur. Tamam aldım geldim. Bir tur daha, bir tur daha hasar deniyoruz. Şu anda kaç S T R'm var? üç bin altı yüz yetmiş iki S T R. Abi acaba bu S T R ile kaç vuracağız? Şöyle şimdi vuruyorum. yirmi, elli bir K. elli bir yedi yüz gördüm. elli iki görür müyüz? elli iki K görür müyüz? elli K, elli bir yedi yüz gördüm maksimum. Bu arada full de drop aldım. Şu eldivenini alayım aradan. Kusumu gördüm, bunları alırım. Yani çok iyi hasar. Kafadan bir altı K hasar arttırmış direkt. Sadece kuşak altı K hasar arttırdı abi. Çok iyi hasar. Daha buna pet gelecek. Size bir söyleyeyim. Petle beraber bizim hasarımız bence bir elli yedilere falan çıkar. Yeni sunucuda bir ay içinde elli yedi K vuruyoruz abi şu metne. Bakar mısın? Yani gerçekten, ama burada farm yatıyor beyler. Gerçekten büyük emek yatıyor. Bunun için de varsa bir like'ınızı alırım. Varsa bir like'ınızı alırım. Ben olsam atardım. Harbiden uyumuyorum, farm atıyorum. Çok iyi oldu ya kuşak. Hayırlı uğurlu olsun abi.
Agalar kuşağı falan yaptık eyvallah da bu çocuk yine de uyuyamaz. Çünkü yarına borcumuz var. Ve muhtemelen bu videoyu bir gün geç izleyeceksiniz. Bir gün geç gelecek çünkü content için ayırabileceğim bütçeyi borcu <laughs> ödeyeceğim bugün. Ve hala uyumuyorum. Saat şu an sabah beş buçuk. Hala uyumuyorum. Şöyle bir Zodiac'ta hasara bakmak istiyorum. Metni hasarımız kaç oldu? Bilmeyenler için normal metinle Zodiac metin arasında fark var. Kolyedeki metin falan filan işlemez buraya. Buradaki metinlere. Abi şu an bir dakika otuz dokuz K'ya kadar görmeye başladık herhalde. Bakayım kırk K. Bak kırk K'yı gördüm. kırk K şu an net bir şekilde Zodiac'taki metinlere vuruyoruz. Bayağı iyi ya. Şu Perşembe Zodiac'ını dönüşe bak ya, rahat. Şimdi en son boss önemli benim için. Perşembe Zodiac'ı hani o yirmi dokuz falan zaten basit şekilde geçiyordum da boss önemli benim için. Boss'ta nasıl dayanacağız? Yani dayanmaya geçtim, nasıl vuracağız? O önemli. Şimdi abi şöyle boss'a vuruyorum. on sekiz on dokuz K vuruyorum. Delici falan çekmedim, unuttum. Ben burayı on beş on altı K vuruyordum ve son bir dakika kala kesiyordum burayı. O kadar ucu ucuna kesiyordum ki Perşembe Zodiac'ını çok kanser ediyordu. Böyle ölünce ölünce falan son saniyeleri kalıyordu. Nadiren de olsa düştüğüm oluyordu. Çok aşırı kanser ediyordu. Ama şu an böyle bayağı rahat döneriz gibi. Delici falan da çekeyim. Bir de durun durun bir dakika, yanlış bineğe biniyorum ben şu an. Diğer bu, bu aslan bineğinde bakmam lazım boss hasarına. Çünkü buna binip kesiyordum diye hatırlıyorum sanki. Çok emin değilim ya, ben <laughs> ne yaparak kestiğimi hatırlamıyorum o kadar. Ama net bir şekilde hızlandıracağı kesin. Ben burayı döneyim bakalım ne kadar süre kala keseceğiz abi. Hemen kesip geliyorum boss. Abi boss'u kesiyoruz. üç dakika kaldı ama muhtemelen biraz daha fazla bırakabiliriz. Çünkü kritik delici çekmemiştim ve yanlış fiş takılıymış. Da sersemledik, muhtemelen patladık, evet. Kaydı açarım ya, bundan olur hep bunlar. Ölmez ölmez en son öleceği tutar, vurma onlara. Şöyle bir fiş var. on beşe mi aldım abi? Bu fişi on beşe mi aldım? on kritik beş delici. Şu anda doksan iki delicimiz oluyor. doksan iki deliciyle rahat bir şekilde dönüyoruz ya. Muhtemelen üç buçuk dört dakika falan kalır. Hani kafam rahat şekilde dönerim. Bakayım ben burada bir altı yedi sekiz tur artık üç dört beş saat dönmek zorundayım. Çünkü sabah borcu vereceğim dedim. Bir on beş won element borcunu vereceğim dedim. Söz senettir bize yani. O borcu ödemem lazım. Direkt rastgele maymunda kesiyorum. Bilemeyerek başladık. Çok güzel. Vallahi beyler ben uykulu uykulu boss'u dönmeye devam ediyorum. Borcumuzu ödeyelim. Borçlu kalmayalım. Borç yiğidin kamçısıdır. Bu kardeşiniz farma kaçar. Bizim pet yavaş yavaş ara ara kasılıyordu. Ben bunu kasmayı bırakmıştım mamalar çok pahalı diye. seksen üç levelde kalmış. seksen dörtte bunun bir artışı olacak. Şu an kasmaya gitmeyeceğim de. Bir seksen dört yapalım. Kaç olacak? dokuz nokta sekiz D H P'si. Abi inşallah şöyle bir sıfır falan artar da yolumuza bakarız. Şöyle vurdum. Yine yükselmedi. Lan mama etle bir tane eksik almışız, dur. Tamam şöyle arttırıyorum. Hadi oğlum yüksek art. Vurdum sıfır iki arttı ya. Onu gördü H P'de. sıfır iki ne be mübarek ya. Verseydin şuradan en azından bir sıfır beş beş falan. Neyse yapacak bir şey yok. Yine de tip beşte seksen dört levelde on H P gelecek deseler ben okey derdim. Yine de güzel pet abi bence şu an için. Videoyu da burada noktalayalım o zaman. Abi ben bayağı bir farm yapıp bütün borçları ödedim. Büyük kısmını zaten yayında ödedik. Ekstra yaydan hiçbir eser kalmadı. Çarında artık gelişecek pek fazla bir şey kalmadı. Neyse umarım güzel video olmuştur. Videoyu da burada noktalayalım o zaman. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Eğer ki video hoşunuza gittiyse videoyu beğenip kanala abone olarak bana destek olabilirsiniz. Ayrıca hatalarımı ve görüşlerinizi de yorum olarak değerlendirirseniz sevinirim. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.
Bitch, I wanna party like Chris Farley.